Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba animasyonu yapmayı öğreneceğiz. Ee, önceden çizmiş olduğum e, kamyonu kullanacağım. E, birinci kareye geliyorum, birinci kareden yirminci kareye geliyorum ve ana sağ klik yapıp ana kare ekle diyorum. Ee, sonra birinci karede kamyonumun sola hizalı olmasını istiyorum. Ve yirminci karede de sağa hizalı olmasını istiyorum. Sonra e, bir ile yirmi arasındaki karelerin arasına e, özellikler panelinden arayı doldur seçeneğinden hareket veriyorum. Ve C T R L Enter diyorum. Ve e, animasyonumuz oldu ama arabamız sürekli gidiyor. E, bunun arabamızın durmasını istiyorsak kırkıncı kareye geliyoruz ve ana kare ekle diyorum. Aralara hareket diyorum. Ve e, durduğunu görüyoruz. E, daha sonra yirmi birinci kareye gelip e, kırka kadar seçiyorum. Ve kareleri kaldır diyorum. E, daha sonra ekle yeni sembol, e, film klibi, araba animasyonu diyorum. Daha sonra e, sahnemize geri dönüyorum ve e, bir ile bir ve yirminci kareleri seçiyorum. Ve e, kareleri kes diyorum. Araba animasyonunun içine tekrar girip ve birinci kareye gelip kareleri yapıştır diyorum. Sahnemize geri dönüyorum ve e, timeline'ın boş olduğunu görüyor, görüyoruz. Sonra ikinci kareye gelip yirminci kareye kadar seçip kareleri kaldır diyorum. Daha sonra e, sahnemize araba animasyonumuzu atıyoruz ve C T R L Enter diyelim. E, daha sonra katman ekliyoruz ve ilk katmanımıza soldan sağa diyorum. İkincisine de sağdan sola diyorum.
Ve e, ilk katmanımı gizliyorum ve kilitliyorum. Daha sonra sağdan sola e, katmanıma araba animasyonumuzu ekliyorum ve sağ e, dayalı olmasını sağlıyorum. Ve C T R L Enter diyorum. Ben sağdan sola, sola olmasını istiyorum ve bunun için e, seçip değiştir, dönüştür, yatay çevir diyorum. Ve böylece sanki dönüyormuş gibi oluyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.